Tamam, gülün gülün gülün.
Ay <laughs> bu ne böyle be? Hint fakiri gibi dizilmişsiniz. Flüt getireyim mi ister misiniz?
Güzeldi.
<laughs> Filiz gelecek de kahvaltılık getirecek, onu bekliyoruz.
He, öyle aç aç gitmeyelim dedik işe.
Ay getirsin getirsin, şöyle ballı kaymaklı bir şey getirsin. Evde hiçbir şey yok Tufan. Dünden beri açım ben.
Tabii tabii, bal, kaymak, pekmez, tahin. Hepsi geliyor, yoldalar. Gel sen otur, ayakta kalma. Anahtarları var onlar, açarlar. Gel.
Peki.
Gelmek üzeredirler. Şimdi gelirler.
Gelsinler.
Cemil sen istersen bu tarafa geç, ben Ferda'cığımın yanına geçeyim he?
Aha. Tamam Çiçekçiğim, geçeyim Çiçekçiğim.
Ha? Yok bir şey.
Yok. Yok bir şey demedi.
Günaydın. Gelin gelin. Çok acıktım vallahi. Ay, şey gibi olmadım böyle, otellerde oluyor ya oda servisi. Aynı onun gibi oldu.
<laughs>
Ya. Hadi oturalım masaya geçelim.
Kalk kız sen de çay koy. Ben şimdi koy
Sen de çay koy. Çiçek. Hadi bize çayla bize. Hadi.
Şöyle ekmeği de al. Güzel yersin ekmekle.
Hadi.
Ne oluyor be? Ay bırak, bırak. Ay
Direnme. Direnme.
Saçını başını yolarım.
Ben de saçını başını yolarım. Manyak gerizekalı çıplak seni. Yello.
Bak saniye devam edin. Yaptığınız ses çırpınma. Kalk üstümden. Telefonumu ver. Telefonumu alabilir miyim?
Filiz hadi Filiz Allah aşkına.
Sildim. Ses çırpınma.
Sildim.
Sildi. Sildi. Sildi bitti bu iş, kurtulduk. Kurtulduk oğlum, kurtulduk.
Ya aşk olsun Tufan ya. Bir de kurbanlık koyun gibi gıdımı okşadınız yani.
Ya ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Geldim böyle şantajla evime çöktün ya. Hadi güle güle. Hadi.
Tufan bir dakika, bir dakika bak. İkinci defa kovuyorsun beni. Bu sefer çok fena intikam alırım. İyi düşün bak. İntikam alırım.
Ya ben Tülay'a aşığım. Cemil Çanta. Hadi gidiyorum buradan. Çanta.
Ya bırak.
Ya yürü git hadi. Çık hadi. Çık. Hadi çık. Hadi canım.
Tufan bak Tufan.
Nerede Sus ve git.
Yola git.
Allah aşkına sus ve git ya. Git.
Tamam gidiyorum.
Hadi.
Ama Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsü de benim olursun Tufan.
ya, defol. Hadi. Bravo lan. Yırttık lan vallahi.
İyi ama çok şükür.
Hadi.
Lan ne plan yaptın ha vallahi.
Gel işte.
Soba ne diyecektik ama önümüz yaz. Bizden çok sizin ihtiyacınız var. Helal olsun Fikri. Helal olsun.
Bizim oğlanın düğün parası biriktirmiştik ama nişan atıldı. Buyur Fikri işini gör.
Bizim hanımın kolunda durup duruyordu zaten. Alışın görürsün.
Ya siz ne kadar iyi, ne kadar güzel komşularsınız ya. Ama bana bakın. Eğer milli piyango bileti bende diye bunları bana veriyorsanız yanılıyorsunuz çünkü ben onu kaybettim. Allah billah eğer onun için veriyorsanız alın paranızı, yoksa yanar gider ya.
Tabii canım tabii. Sende yok bilet.
Biletin ne önemi var? Komşu komşunun külüne muhtaç. Bugün sana yarın bize.
Paranın ne önemi var Fikri? Canın sağ olsun.
Komşuyuz ya ne demek?
O zaman yaz ulan. Güzel yeğenim Ersin teker teker yaz ki kimden ne aldığımızı bilelim. Geri verirken sorun yaşamayalım.
Tabii tabii ben hemen yazayım amcacığım ya. Ne kadar güzel insanlarsınız ya. Ya bir de diyordun ki komşuluk öldü. Böyle komşuluk ölür mü? Bunlar, bu insanlar var ya her şeyi hak ediyorlar bunlar ya. Her şeyi.
Oğlum ne ölmesi ya? Dirilmiş. Helal olsun. Ah ah ah. Keşke o milli piyango biletini kaybetmeseydim. Ben size onları misliyle öderdim ya.
O da olur inşallah.
Şu emekli Mehmet'ten 400 var. Şurada bir 5000 değil mi la bu? 5000. Bizim Necati'den de 3 bilezik hanımın kolundan ha vallahi. Ulan helal olsun size ya. Ne iyi insanlarsınız ya. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.